Ya bir saatin neden altmış dakika olduğunu hiç düşündünüz mü? Peki ya bir dakikanın altmış saniye olduğunu? Bu bir doğa kanunu değil, tamamen tesadüf. Hazır olun, çünkü zaman algınızı kökünden sarsacak bir gerçekle karşı karşıyasınız. Günlük hayatımızı şekillendiren bu düzen, tam dört bin yıl önce yaşamış Sümerler ve Babillilerden bize kalan bir miras. Onlar sayı saymak için bizim gibi on parmaklarını değil, farklı bir sistem kullanıyorlardı. Bir ellerinin parmak boğumlarını kullanarak on ikiye kadar sayıyor, diğer ellerinin beş parmağıyla da bu on ikilik grupları sayarak altmışa ulaşıyorlardı. İşte bu altmışlık sayı sistemi binlerce yıl sonra bizim saatlerimize, dakikalarımıza ve saniyelerimize dönüştü. Yani bir sonraki randevunuza giderken bu ilginç tarihi bilgiyi aklınızda tutun. Ve antik Sümerlere bir selam gönderin. Bu inanılmaz gerçeği arkadaşlarınızla da paylaşmayı unutmayın. Daha fazla şaşırtıcı bilgi için kanalımıza abone olun.